Last of Us özet parodi. Last of Us'ı oyun olan mı film olan mı? Oyun hikayelerinde yoğun istek üzerine özet parodi yaptık. Oyun olan. Merak ettim. Oyun parodisi galiba ilk defa yapıyor. Ben hikayeyi tam bilmiyorum Last of Us'ın. Çok güzel bir oyun olduğunu biliyorum. Görsel olarak falan. Ve şey olayını biliyorum. Mesela kızla erkek en başta ayrı ayrı başlıyorlar. Hikaye ilerledikçe yanaşmaya başlıyorlar. Yani samimiyet artıyor. Bildiğim şeyler bunlar. Bakarız birazdan linklere.
Rıza abi dolar arttığı için ham maddeye zam geldi. Tabi canım. Evi ipotek ettirdiydim, ondan göte geldik. Çocuğun yanında göt demedim abi, uyuyor zaten. Baba sana hediye aldım. Ne hediyesi kızım ya? Doğum günü. Ev ipotekli, zaten paramı verdin. Neyse. Baba neredesin?
Ananı
Başını cin çarpmış mahalleye amına koy. Baba neden kapattın kapıyı? Ceyran yapmasın diye. Hazırlan gidiyoruz. Baba beni korkutuyorsun. Saçma Amerikalı velet cümleleri kuruyorsun. Bak ayar olacağım ha. Çabuk hazırlan ananı sikeyim. Baba korkuyorum. Kork bir zahmet. Jimmy amcan Ebu Cehil'e dönmüş. <laughs> Vurma cama bak ev ipotekli. Jimmy bak kulağına bir Rabbin nasıl siktir. Jimmy amcayı vurdun. Hayır o silaha koştu. Şimdi tek yapman gereken benimle kaçmak kızım. Neden? Zombi oyunundayız yavrum, yürü hadi.
Abi koronadan sonra zombi salgını kesin olur diye bekliyordum ben ama.
Çocuk var Tommy, tamam.
Abi gözümün önünde komşum komşumu yedi la.
Oğlum çocuk diyorum, niye anlamıyorsun?
Onları da yediler abi.
Allah'ım dizisinde oyununda olaya zombi karışınca herkes geri zekalı oluyor.
<laughs> Onlara dediler.
Sen duyma bunları kızım.
Abi trafik var galiba.
Yok canım, İspark sırasıdır.
İyi ya, abonmanım ben zaten.
Oğlum ne bu kuyruk, niye gitmiyorsunuz? Türkiye sınırı mı burası amına?
Şöyle abi kapşonlu gitti abi.
Türkiye sınırı.
Adamı döve döve yiyorlar abi şu an.
Tommy bas geri, bas geri.
Bize geliyor abi şu an.
Oğlum bas geri lan.
Adamı tam yemeden niye bize saldırıyorsun? Mındar ettin ama hep.
Şu tarafa gir.
Evet.
Geri git Tommy çabuk.
Abi şuradan geçerim ben.
Tamam geç o zaman.
Dur bir insanlar gitsin, ezmeyeyim şimdi abi, arabada çocuk var yani.
<laughs> Ya oğlum.
Lan şimdi mi aklına geldi arabada çocuk oldu? Geç şuradan.
Abi niye sinirleniyorsun ki? Zaten gergin ortalık. Herkes bir telaşta. Sen de bağırınca.
Amca.
Baba. Baba kalk.
Ev ipotekli.
Ev ipotekli.
E, yaşıyoruz mu? Hadi gidelim kuzum.
Cöl abi siz gidin, ileride buluşuruz.
İler neresi lan?
Ya gidin işte amına koyup.
İyi hadi eyvallah. Her yerde zombiler var. Ananı satayım. Ulan ne ballıyız ha. Değil mi kızım?
Dur.
Hacı insanız biz kızımla beraber.
Dur dedim.
Abicim herkes gergin, böyle olmaz ki. Çevrede iki başrole denk geldim. Talimat bekliyorum. Rahat ol kızım, başrolüz biz. Öldüreyim mi? Tamam. Yapma oğlum bak oyun bu kadar kısa olamaz. Yapma dedim anasını satayım.
Talimat bu yönde, öldür dediler.
Nasıl ya?
Tommy eyvallah abisi. Yok canım. Kızım Sara. Ölüyor mu gerçekten? Ya ben bu acıyla nasıl yaşarım ama? Evin ipoteği bir, sen iki. Adam makineli tüfekle ben varken nasıl kızımı denk getirdi değil mi? Üstelik mermi bile sıyırmadı beni.
Değil mi?
yirmi yıl sonra.
Evet. <laughs>
Kumpas bu. Ah, ne haber moruk? İyi Milf, senden ne haber? Silahları almaya gideceğiz hadi. Yas tutuyorum ben. Git kendin al. Ya Jul yirmi yıl geçti, ne yası Allah sen? Amerika'dayız, ne Allah seni kızım. Hem ben depresif çocuğunu kaybetmiş babayı oynuyorum sonuçta yani. Çok konuşma hadi çıkalım. Nerede lan silahlar, çabuk söyle. Sattım ben onları. Kodumun FETÖ'cüsü. Silahları almamız lazım. Nereden alacağız? Selamun aleyküm. Herkes Müslüman. Silahların nerede olduğunu biliyorum ama bir teklifim var.
Kabul.
Bir teklif etseydim.
Kabul.
Kabul dedim. Sen bir paketi şehir dışına çıkar, ben de sana silahla... Ya yürü abi, kabul dedik işte, sağır mısın nesin ya? Paket bu kız mı amına koyayım? Aynen. Ama ölen kızıma çok benziyor. Dramatiklikler var şu an burada.
<laughs>
Silahları alacağız Joel, öyle düşün. Sen kızla kal, sana da silahları göstereyim, sonra yola çıkın, olur mu? Ben seninle kalmak istiyorum. Olmaz Eli, başrol o adam. Yazar kafamı.
Başrol o adam.
Hadi gidin artık.
O ölmez. Sen onunla git.
Mülteci geçireceğim sınırdan sanki.
<laughs>
Kız gel benimle. Geç şuraya. Ulan ne
Hayır, mülteci geçirecek olsan sınırdan çok da bir şey değil. Yani yürüyerek geçebilirsin aslında. Çok da sıkıntı olmaması lazım mülteci geçirmek.
yoruldum ya. Sikeceğim silahını, topunu, tüfeğini, yemin ediyorum.
Oyunu izleyecektim videosunda spoiler aldım.
Oh.
Bir şey olmaz.
Ne yapıyorsun ya?
Ben de izlemedim.
İstihareye yattım. O ne be? Kişinin kendine yakışanı görmesi. Uyu kızım ya. Kusura bakmayın ya, geç kaldım. Geç mi? Akşam oldu amına koyayım. Kızın yanında ne biçim konuşuyorsun Joel? Kan revan zombi geçen bir oyunda sorun benim küfür ediyor olmam mı? Arkadaşlar zorluk çıkarmayın. Çökün, P C R testi yapacağız. Enfekte değil.
P C R testi.
Enfekte değil. yüz promil mi? Ananı. Öldürün onları, öldürün. Lay amına koyayım. Geber. Kızım niye bizden habersiz işler yapıyorsun? E enfekte bu. Adam promil deyince anlamıştım bakayım. Ananı satayım. Test bu karı bize hasta uşağı iteledi ya.
Öyle bir şey yok bakın.
La bir de ısırılmış gerçekten.
Üç hafta oldu ısırılalı ama.
Oldu, ben de iki gündür kakamı yapmıyorum.
Ne alakası var be?
E belki virüs mutasyon geçirdi, belirtisi kabızlık.
Ekmek musab çarpsın zombi olmayacağım.
Ekmeğini musabını şimdi çocuksun diye şahsına küfür etmiyorum. Düzgün anlat şunu.
Hadi Eli, düzgün anlat çocuğum. Nedir plan? Ben değerliyim işte. Laboratuvara götüreceğiniz beni. Orada biri beni teslim alacak. Klasik Amerikan story. E tamam süper işte Joel.
American Story.
Emin ediyorum Uncharted'da oynasam daha mutlu olurdum.
<laughs>
Dikkat et karşıya geçerken düşme.
Siyamına. Ay teslim alacak kişi ölmüş.
Al işte. Dedim değil mi? Çocuğu salalım.
Ne olacak şimdi?
Boş verelim silahı falan dedim.
Ne olacak şimdi?
Ebenin ama olacak.
Joel ayıp öyle deme.
O bana siyamına diyor ama ayrımcılık yapmayın, ben eve dönüyorum.
Hangi ev acaba?
Ee, arkadaşlar ipotekli olana zaten kıyamet vaktindeyiz. Bankayı da yemişlerdir. Mis gibi bedava otururum.
Siktirtme ipoteğini.
Bir şey diyeceğim. Bak ben dertli bir babayım. Rolüm bağımına koyayım. Sigara olmuş kırk beş lira zaten. Zombi ısırmış bunu. Nasıl?
Ağzıyla. Göster bakayım. Hı. Ananı sikeyim.
İnin inin hadi hadi hadi. Hadi beyler hadi hadi.
Joel beni bırak. Eliyle gitmeniz gerek. Tamam oldu, görüşürüz. Amına koyayım.
Tamam bay bay.
Isırılmış bir de drama yapıyor.
<laughs>
Kalacağız zannetti herhalde. Ya sonuçta herkes benim gibi değil Joel abi.
Amına koydum seni.
Değil mi kız? Bak kızım, bundan sonra sadece ikimiz varız.
Elinde sinek öldürdüm. Tutarak sinek öldürdüm lan. Skill'ler gelişiyor gitgide.
Dolayısıyla iki tane kuralımız var. Birincisi ısırıldığını kimseye söylemiyorsun. İkincisi erken seçimi bekliyorsun. Ergen seçim mi? Z kuşağını ergen seçim olarak mı yorumluyorsun? Erken amına koyayım, erken. Anladın mı? Tamam anladım. Yürü, bize araba ayarlayacak bir arkadaşım vardı, gel gidelim. Niye geldiniz ya buraya? Bil kanka, bize araba lazım. Galeri mi lan burası? Bu devirde kim kime araba verir oğlum? Ö T V'den haberin var mı senin? Dilim karpuz da vereyim istersen.
Aslında verebilirsin, açız yani.
Kızım bak seni keserim ha.
Saçını sakalını sikerim seni, düzgün konuş benimle.
Anam bir de küfür ediyor bu. Oğlum tamam sakin olun ya. Birader ekonomiden haberin var mı? Yemin ediyorum zombi salgını olsa böyle dibe batmazdık amına koyayım. Zombi salgını var zaten oğlum. Doğru. O zaman yedek parça bulalım, size araba yapayım. Yürü kız.
beş dakika sonra.
Zombiler geldi bil, çalıştır şu arabayı artık. Baba motor yok. Nasıl yok? Bildiğin yok amına koyayım, çalmışlar.
Motor mu yok?
Ama biz çalacaktık ya. Bahtını sikeyim Joel, gidelim.
Peki ne olacak şimdi?
Bilmiyorum vallahi, senariste sor. Hacı ayaklarım yürümekten hobbit ayağına döndü. Bir araba yap, bir şey bulalım.
Bu araba çalışıyor galiba.
Çık bakayım. Nasıl görmedik lan yanımızdaki arabayı? Bu iyi, alın gidin bunu. Güya seni şehir dışına çıkaracaktık. Neredeyse ülke değiştireceğiz.
Ay ne var, bence güzel bir anı oluyor.
Bazı insanlar anılarıyla, bazıları analarıyla.
Ne diyorsun Joel?
Yardım edin. Yaralıyım.
Ne yapacağız?
O şarkı çıkalı çok oldu Eli. Gel lan buraya.
Ay adamı ezeceğiz.
Bize tuzak ha? Tuzak ha?
Aa, ay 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 çok ateş ediyorlar.
Bize. Alayınızı ezeceğim. O otobüs mü lan o?
Dikkat et, dikkat et.
Ananı satayım. Amına koyayım, nasıl bir hikayeye düştüm ben ya.
Bence bana teşekkür edebilirsin.
Aynen, hayatımı siktiğin için teşekkür ederim.
Ya ne var sende be?
<laughs>
Hikayenin başından beri bir keder, beni sevmemeler falan.
Anlayamazsın, yürü. Gel şuraya sığınalım. Anam.
Ne işiniz var burada ha? Burucum ha?
Anam.
Aa çocuk var, düşman değil misiniz ya?
Amına kodumun oğlu. Sen kimi boğazlıyorsun? Amına kodumun arabı.
Joel dur, silahlı zenci var.
Kim var? Aa.
Ya oğlum.
Dur sen dur, onlar başrolmüş bro. Kusura bakmayın, sizi figüran sandık ya.
Önemli değil kardeşim, biz de sizi Arap sandık.
<laughs>
Bak dostum, şimdi bir planımız var.
Sizin de mi amına koyayım?
Beraber ateş böceklerinin kampına gideceğiz.
Ne ateş böceğiymiş. İyi geliriz.
Nasıl ağzına alıyorsun havadan gelen böğürtleni ya?
O bizim işimiz canım. <laughs>
<laughs> Eğleniyorlar ha. Kaç yaşında senin çocuk?
Çık çık hadi.
Deme onu işte.
Ah, tut tut. Tut şu uşağı da şimdi tut. Anam. Eli hadi, adamlar geldi sikecek bizi.
Tut eli brom hadi. Aa merdiven gitti.
Amına koyayım, adamlar geldi ya.
Tutsana Joel'ü be. Göte geldi aşkımız, şimdi biraz şaşkınız bay. Şaka galiba bu.
Eli gel, ranlayacağız gel.
Eli dur atlama.
O zaman bekleyelim yolu tamamlasınlar.
Olmaz, tamamlarlarsa da para alırlar amına koyayım o yoldan.
Adamlar geliyor, karar ver o zaman.
Ya.
Atla daha iyi, siktir et.
Bak gördün mü, ölmemiş adam. Çünkü adam. Ben sana dedim Sam. Joel amcan kral dedi.
Amcanı sikerim senin piç. Niye bıraktın lan beni orada?
Abi sen başrolsün, istesen de ölemezsin. Bak ölmemişsin yo.
<laughs> Mantıklı. Çok mantıklı.
Vahabi köpeği.
Adam haklı Joel, boş ver. Bak şurada çok yemek olan bir yer var, oraya gidelim, tıkınırız. Ne haber Sam?
Ne olsun tipik ergenim.
Al bak oyuncak oynarsın.
Amına koyayım ne oyuncağı, ısırıldım zaten.
Ay günaydın. Günaydın, hadi kaldır Sam'i, yemek hazır. Sam hadi uyan. Zombi olmuş.
Nasıl olmuş?
Öldürmeyin kardeşimi.
Amına koyayım kızı yiyecek oğlum. Baştan desen oğlum ben öldüreceğim diye. Telaş yaptırıyorsun.
Her şey benim suçum.
Alakası yok. Hikaye böyle, sakin ol.
Çektim emaneti, siktim adaleti.
Aa, yolun üstüne kale yapmışlar amına koyayım.
Uzak dur kapıdan.
Allah Allah.
Yolunuzu mu kaybettiniz
Yoksa? Yo, bayağı yürüyorduk.
Sakin ol Maria. O lanet olası abim.
Ana sen ölmedin mi lan?
Öyle de demezsin amına koyayım. Çocuk mu yaptın yine?
Yok la, acımı yaşıyorum.
yirmi senedir acı mı yaşanır la? Neyse gelin hadi.
Oğlum sen bana ileride buluşuruz deyince kavşakta olarak anlamıştım. Sen yirmi sene sonra denk geldin amına koyayım.
La hayatını kurtardım ya.
Neyse konumuz o değil. Tommy bak şimdi kardeşim. Bu çocuğu alıyorsun, ateş böcekleri laboratuvarına götürüyorsun. Bana da biraz silah falan ver, kumanya. Yoluma gideyim.
Anlamadım, ben mi götürüyorum?
Aynen oğlum, kardeşim değil misin?
Öyle de benim burada kurulu düzenim var abi.
Gurbetçi misin lan sen pezevenk?
Abi düzenim var diyorum.
İşte ben onu sikmeye geldim.
Kurulu düzenimiz var oğlum.
Tantana etme, al kızı.
Dur hanımla bir konuşayım bari. Ya yirmi sene seni aramamış sormamış.
Ya telefon mu çekiyor?
Şimdi bir de gelir gelmez yardım mı istiyor senden?
Zombi döneminde yaşıyoruz. Nasıl arasın adam?
Ya ben hamileysem?
Ne çocuğu şimdi sikişmedik iki aydır.
Çocuğumuz babasız büyürse? Hı Tommy?
Mary saçmalıyor.
Tanrı senin belanı vermesin.
Ya Mary.
Aldığın gibi geri getireceksin onu.
Kadınlar yapacak bir şey yok. İyi kafa sikti ama.
Eli nerede?
<laughs>
Kolunda oğlum.
La senin kız Eli.
Kızım kendi başına niye sağa sola gidiyorsun?
Neden beni onda gönderiyorsun?
Amaç laboratuvara gitmek. Onunla gitsen ne olur, benle gitsen ne olur?
Ben ne olursa olsun seninle yürümek istiyorum.
AK Parti miyim ben? Neyin peşindesin? Bir sal beni ya.
Ya.
Biliyorum çocuğunu kaybetmiştin geçmişte. O yüzden bana böyle davranıyorsun.
Kim anlattı lan sana bunu?
Tess anlattı ölmeden önce.
Gider ayak gıybet mi yaptınız amına koyayım?
Konumuz o değil. Konumuz bana olan yaklaşımın. Bana değişik argümanlarla gelme. Gidiyorum ben. İnşallah ölürüm de ikinci vicdan azabını yaşarsın.
Argüman ne ya?
Oldu o zaman abi, biz eliyle gidiyoruz.
Gel buraya Allah'ın cezası.
Aa ne oldu be?
Vicdan yaptım, biz gidiyoruz. Sen de karına dön işte. Yoksa sikecek belanı.
E süper oldu. Hayatta kalırsanız gelin ha, bizim ora rahat biliyorum. Bir gün sonra.
Lan git. Bırak beni. Bırak. A- ananı sat. Oh.
Ay arkadan girmiş önden çıkmış.
Çiftçilere gereken destek verilmiyor.
Ne?
<laughs> Mahmut Bey metrosu bitti çok şükür.
Ay travma geçiriyorsun Joel. Kış. Antibiyotik buldum Joel. Bence iyileşirsin. Her ne kadar sana saplanan şeyin deliğini pantolon yaması gibi dikmiş olsam da lazer tedavisiyle hallederiz bence.
Yol yapıyoruz.
Ay sayıklıyorsun.
Köprü yaptı.
Neyse. Bahar.
Eli kızım uyan. Konu bir mevsimde nerelere geldi amına koyayım. Ellerini kaldır. Kızı kurtarmaya çalışıyorum, görmüyor musun sığır?
Olsun kaldır.
Hadi Eli. Come on Eli.
Kaldır amına koyayım.
Eli.
Hayret, ipoteği kafandan atmışsın. Kız nerede? Kurtardık, rahat ol. Çok iyi, nerede bakayım? Ameliyata alıyoruz, beynini açacağız. Efendim? Aşı üreteceğiz. Beynini çıkarmamız lazım. Neye şaşırdın? Ben bütün oyun boyunca iki yüz kırk iki defa ölüyordum. Siz de aşağı ayağına onu öldüreceksiniz ha anam. Ya nasıl yapacağız başka Joel? Ne bileyim, Biontech'i deneyin. Onu götür, bir şey yaparsa öldürün.
<laughs>
Bok öldürürsün. Bırak kızı. Aşıyı bulacağız onunla. Siktir git. Ne oldu Joel? Ateş böcekleri FETÖ'cüymüş, biliyor musun? Aa. Aynen, siktir et ya, gidiyoruz işte. Tamam. Tövbe tövbe.
Tım. Olur. Güzel videoydu. Bak ilk oyun parodisi olduğu için galiba biraz nasıl diyeyim? Bak güzel gitti ama akıcılık daha iyi olabilirmiş. Kendi düşüncem. Yine güzel video ama diğer videolara kıyasla daha akıcı olabilirmiş. Last of Us ikinin parodisi gelir mi acaba? Çünkü Last of Us iki bayağı güzeldi. Yani tek bildiğim hikayesini bildiğim oyunlardan biri yani. Hadi bakalım.